Selamünaleyküm. Gecenin bu vaktinde hem bir şeyler okuyorum. Okudukça böyle hep yani böyle dert ettiğimiz mevzular tekrardan tekrardan kafamıza giriyor. Onlar hakkında düşünüyoruz. Onlar hakkında düşündüğümüz için birazcık uyuyamıyoruz. Hem de işte abi işte iktisat videoları falan filan. Hani bu konular hakkında video yap falan. Ama öyle arkadan şey yapma, sen otur sen konuş falan. Hani o tarzda şeyler falan geliyor. Yapacağız da kim anlayacak? Kime yapacağız? Allah alem vardır anlayanı diye şu mevzu hakkında, bazı mevzular hakkında konuşmak gibi bir isteğim oldu. O yüzden bir video açtım. Yani biz Avusturya iktisadında temeli praksiyolojiye alıyoruz. Yani ekonomi praksiyolojidir. Praksiyoloji nedir? İnsan eylemi ilmi diyebilirsin. Yani insanlar belli eylemler yaparlar. Bu eylemler bir amaca yöneliktir. Bu bilinçlidir. Dolayısıyla bu eylemler rasyoneldir. İnsanlar hata edebilirler. İnsanların yaptığı eylemleri sen doğru bulmayabilirsin. Bu ayrı bir şey. Bir amacı gözeterek bunu yapıyor mu? Yapıyor. Tamam. Bunu temel olarak alıp iktisadı bunun üzerinden, ekonomiyi bunun üzerinden yorumlar ve şekillendirir. Yani biz bu yüzden Avusturya iktisada göre öyle çok verilerle uğraşmaktan ziyade mantıksal çıkarımlar diyebileceğimiz metotlarla aslında çevresini belirleyen bir ekonomik anlayış ortaya koyuyor. Bu İslam'la çok bağdaşan bir çıkış noktası olduğunu düşünüyorum, Allah alem. Niye? Çünkü bu zaten İslam'da çok önemli bir noktaya sahip. Yani insanlar hayvan değildir. İnsanları melekten ayıran özellikleri onların işte karar verebilmeleri, efendim, öğrenebilmeleri, hür iradelerinin olmasıdır. Bu insanları üstün kılar. İnsanları insan yapan, diğer varlıklardan ayıran şey zaten budur. Dolayısıyla ekonomi dediğimiz alan da insanlar için geçerli olan bir alandır.
Haliyle ve insanların içerisinde bulunduğu ve insanların oluşturduğu bir alandır. Haliyle insanları insan yapan özellikleri temel almak suretiyle bir iktisat okuması yapmak, kanaatimce İslam'la bağdaşan bir yöntemdir belirlenmesi olarak. Dolayısıyla en başında, bu mevzunun en başında yöntem olarak çok büyük paralellikler söz konusu oluyor. Bu tabii neyse onlara falan hiç girmeyeyim. Bu mevzu böyle. Bir de tabii bu işin işte faiz dediğimiz boyutu var. Şimdi kafayı ona şey yapıyorum. Anlamaya çalışıyorum farklı yaklaşımları. Ama yine mensubu olduğum ekolün dışına çıkartmıyor beni. Fışır mışır falan. Yine aynı noktadayım. Yani faiz dediğimiz olaya biz bir zaman tercihi olarak bakıyoruz. Yani bir şeyi bugün tüketmeyi daha sonra tüketmeye tercih etmek ya da daha sonra tüketmeyi bugün tüketmeye tercih etmek gibi basit praksiyolojik bir tercih neticesinde ortaya faiz çıkıyor. Ve bu tanım ve faiz dediğimiz şey tamamen praksiyolojik bir yöntem ile, tabir ile ortaya çıkan bir sonuç. Hatta zorunlu sonuç diyebileceğin kadar. Yani %100 zorunlu değil tabii ama hani bu böyledir. Dolayısıyla bu noktada zaten bir ABCT, Austrian Business Cycle Theory videosu yaptık. Yani devletin faiz oranlarını belirlemesi noktası ayrı bir husus. O ayrı bir dert zaten. O videoya bakın. Ama bunun dışında yani doğal faiz oranı dediğimiz, yani Avusturya iktisatta göreceğiniz piyasada kendiliğinden bu zaman tercihi neticesinde pek yani aktörlerin, piyasadaki insanların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan piyasa faizinin Müslümanlarda işlememesinin. Çünkü Müslümanlar için faiz yasak olacak. Bunun Avusturya iktisat nezdinde bir sıkıntı oluşturması ahlaki ve etik anlamda mümkün değil. Çünkü Müslümanlar, bizim her zaman söylediğimiz gibi Müslümanlar gönüllü olarak Müslüman oluyorlar. Ve gönüllü olarak buna riayet ediyorlar. Ama bunun ekonomik olarak bir sıkıntı yaratıp yaratmayacağına yönelik o ekol için mesela tartışmalar söz konusu olabilir.
Ve bence bu tartışmalar çok mühim olmazlar. Yani ben yine birazcık daha şey yaparak, nezaket göstererek yani bu konuda en azından tartışmalar olabilir diyerek bunu bırakıyorum ama bunun çok ilginç bir hikmeti var. Şimdi Avusturyan iktisatta şöyle bir olay var. Şöyle bir sıkıntı var. Yani sıkıntı demek de doğru olmaz. Praksiyolojik bir bakış açısına sahip olduğu için ve praksiyolojinin doğal sonucu olarak faizi öngördüğü için faize karşı veya faizsiz bir ekonominin nasıl olacağına dair çok bir literatür veya çok bir fikir yok. Çünkü ne gereği var? Yani adamlar kafir yani. Veya İslam ekonomisini ayrıca böyle çok incelemiş değiller. Dolayısıyla böyle bir gereksinim yok. Ve bu zaten praksiyolojik olarak doğal bir sonuç. Dolayısıyla biz yöntemimize sadık kalarak, usulümüze sadık kalarak bunu zaten kabul etmemiz gerekiyor diyorlar. Ve doğal piyasa faiz oranlarını tabii ki de merkez bankalarının faiz oranlarını tercih etmeleri de %100 doğru zaten. Onu dediğim gibi onu videoda şey yaptık. Ama şu nokta kaçıyor. Bir grup, yani en azından teoride illaki İslam üzerinden şey yapmaya gerek yok. Gönüllü bir şekilde faiz kullanmazlarsa, sermaye için sermaye dağılımı için farklı yöntemlere başvururlarsa, işte İslami yöntemlere mesela, bu dediğim gibi ahlaki ve etik olarak karşı çıkılabilecek asla bir şey değildir. İnsanlar gönüllü olarak bunu tercih ediyor. Ama bunun ekonomideki faydası zararı nasıl olur? Ki buradan faizin yasak edilmesinin hikmetlerine dair bir şeyler meydana getirmek gibi bir asli amacımız var. Bu bana uzun zamandır şöyle gelmekle beraber hala da böyle geliyor. Sermayelerin sürdürülebilirliği için faiz dediğimiz olgu doğal olarak meydana gelse de, praksiyolojik olarak meydana gelse de sıkıntılı ve üzerine çok durulmamış kanaatimce bir yan etkisi vardır ki sermayeyi merkezileştirir. Böyle bir eğilim vardır faizin. Dolayısıyla bu, evet, serbest piyasanın, tam serbest piyasanın yani bunu çok büyük sıkıntılara a priori olarak yani götüreceğini düşünmeyebiliriz. Yani normal işte faiz var, bir eğilim var, serbest piyasa, ceteris paribus. Bir sıkıntı olmaz yani, bir sıkıntı yok bunda ama Başka faktörlerle, yani örgütlü bir olayla, yani siz bir örgüt teşkil edersiniz ve faiz lobisi dediğimiz örgüt o toplumda bir karışıklık çıkarır. Zor değildir yani, bunu yapabilir çok rahat bir şekilde. 2-3 terör saldırısı falan belki gibi. Ve bu merkezileşmeyi tetikleyebilir. Bunu yükseltebilir. Ya bunun sıkıntısı ne? Bugün merkez bankalarından şikayet ediyoruz. Bu sistemden şikayet ediyoruz. Bu sisteme nasıl gelindi tarihsel süreçte? Tarihsel süreçte faiz ile sermayenin merkezileşmesinin buna katkısı büyük. Yani tek etken bu değil. Dış başka etkenlerin olması gerekiyor buna. Ama o dış başka etkenlerin işleyebilmesi için bunun sağlanması lazım bir öncül olarak. Dolayısıyla aslında uzun vadede, çok uzun vadede, yani nesiller boyu belki sürecek bir şeyde merkez bankalarını tekrardan doğurabilecek, böyle bir ekonomik sistemi tekrardan doğurabilecek, piyasanın sürdürülebilirliğine zeval getirebilecek ve manipülasyona bir çeşit aslen. Buna tabii ne kadar manipülasyon diyebilirsin, diyemezsin serbest piyasa şartlarında, o ayrıca tartışılabilir. Bir negatif etki meydana getiriyor. Peki bir grup insan gönüllü olarak biz faiz kullanmayacağız, başka yolları tercih edeceğiz dediğinde ne oluyor? Öncelikle İslam'ın önerdiği faiz harici, faizi ikame eden sermayeler için yöntemlerin hiçbiri bunu sağlamıyor. Yani sermayenin bir şekilde merkezileşmesini sağlamıyor. Bunun aksine bir oluşum hepsi. Dolayısıyla bu tehdidi her şeyden önce ortadan kaldırıyorsun. Bu tehdidi ortadan kaldırmakla birlikte faizin yasak olmadığı durumda insanlar praksiyolojik olarak direkt faiz seçeneğine yönelecekler. Ama faiz seçeneğini ortadan kaldırdığında pek çok farklı İslam'ın sunduğu seçeneklere daha rahat yönelebilirler. Yani o seçeneklerin birinde yoğunlaşma olmaz diye düşünüyorum. Yine görmek lazım, bakmak lazım da öyle görünüyor yani. Dolayısıyla sermayeler için çok farklı kaynaklar meydana geliyor. Çok farklı imkanlar meydana geliyor. Farklı seçenekler meydana geliyor.
Dolayısıyla bu farklı tür işler için, farklı tür sermayeler için daha büyük bir potansiyel sağlıyor. Aynı zamanda faizin, direkt faiz dediğimiz işin gösterebileceği potansiyel negatif etkileri tamamen ortadan kaldırıyor. Haliyle yani ben şunu düşünüyorum ki bunun hikmetlerinden biri de bu. Yani biz Avusturya iktisatta bu praksiyolojik bir sonuç olduğu için bunun üzerine çok erinmesek ve bunun üzerine çok durmasak bile insanların gönüllü olarak faiz kullanmadığı bir yerdeki potansiyel artılar üzerine durduğumuzda bunun harbiden çok tercih edilebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani şunun gibi düşün. Hani zekat. Ya normalde hani birinin zorla birinin parasını alıp başka birilerine tercih edecek şey değil. Ama bir Avusturya iktisatçısı, yani insanlar gönüllü olarak buna mensup oluyorsa bunu gayet tercih edebilir ve bunun iktisadi olarak da bunun gayet faydalı olduğunu, çeşitli faydalarının olduğunu ortaya koyabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Vardır da. Şimdi para dağılıyor çünkü yani. <laughs> Hani ne güzel dağılsın. Şimdi bu da para dağıtmak için iyi bir etmendir ha. Yani şey var sürekli. Paranın merkezileşmesine olan bir engel var. Sermayenin bir elde birikmesine olan bir engel var. Yani tam işte anarko-kapitalist bir idealde dahi İslam'da. Dolayısıyla bunun ben uzun vade için büyük hikmeti olduğunu düşünüyorum. Bunun bahsettiğim yani bizim merkez bankalarına doğru götüren süreçten alıkoymak için de yani bu da hikmetlerinden biri tabii. Olduğu kanaatindeyim. Allah alem. Ama tabii bu konuda çok daha fazla çalışma yapılması lazım. Yani çok daha fazla bunların konuşulması, çok daha fazla fikir öne sürülmesi lazım. Sürülecektir Allah'ın izniyle. Yani bunlara dair belli başlı düşüncelerim olduğu için bunları bir araştırıp çeşitli fikirlere bakmakla meşgul olduğum için arada bir millete <laughs> açıyorum telefonu, millete soruyorum, sonra bunlara bakmaya çalışıyorum. Ancak bu konular gerçekten ilginç.
Bunlar mühim hikmetler çünkü. Yani bu tabii İbrahimi dinlerde aslen olan bir yasak olmakla beraber buna başta iktisatçılar falan karşı çıkıyor da onların çoğu zaten bizim umurumuzda değil. Bunun altında harbiden büyük bir hikmet var gibime geliyor. Bunu Müslüman olduğum için söylemiyorum diye düşünüyorum. Bunu gerçekten tarafsız bakarak söylediğim için söylediğim kanaatindeyim. Öyle de Allah biliyor. Böyle bu konuda bu düşüncelerimi paylaşmak istedim sizinle. Kendinize iyi bakın.